İşaret geldi Emre. Yapıyor ortasını. Kafa vuruşu. Son anda kaleci. Son anda bir müdahale. Kaleci İbrahim Şeyç. İtiraz oldu Medipol Başakşehirli futbolcuların tam köşeye. Mossoro. Mossoro'nun pası. Vişya topla buluştu. Kaleye vurdu. Kaleci kurtardı. Vişya ortası ceza sahasına ters bir kafa gol. Kendi ağlarına gönderiyor. Savunmada çok büyük bir hata. Christian Opseth topu kendi ağlarına gönderdi. Medipol Başakşehir bir sıfır öne geçiyor. Büyükşehir Belediye Erzurumspor hata. Obertan topu aldı. Kaleye baktı Obertan. Savunmaya çarptı top. Kaleci koştu son anda. Top oyun alanının dışında. Emre. Ceza sahasına doğru ters bir kafa vuruşu. Çok büyük bir hata. İbrahim Şeyç. İçeriye doğru. Obertan. Obertan ceza sahası içinde. Eduk. Kaleye baktı Eduk. Eduk vuruşunu yaptı, dışarıya attı. Eduk'un ortası. Ceza sahasına doğru. İçeride karambol. Gol pozisyonu olabilir. Savunma uzaklaştırıyor. Cüneyt Çakır pozisyonu inceleyecek. İşte ceza sahası içindeki pozisyon bu. Serbest vuruş. Eduk koştu. Eduk kontrol etti. Obertan'ın pası. Gilson hareketlendi. Gilson'u ceza sahası için top ağlarda. Bayrak kalkıyor. Mossoro ceza sahasına girme hazırlığında. Mossoro şık hareketler. Leo ayak koydu. İbrahim Şeyç. İbrahim Şeyç. İbrahim Akdağ, Vişya araya girdi. Vişya üçe bir pozisyon. Vişya rakibinden kurtarmaya çalıştı. Vişya. Çok çok önemli bir gol şansı. Vişya kontrol etti. Leo karşısında. Vişya. Birinci hareket başarılı. Vişya. Robinho karşı karşıya. Robinho. yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Ceza sahası çevresindeler. Emre'nin ortası ceza sahasına. Kafa gol! Savunmadan geldi, golle attı. Egemen'in golü yetmiş dördüncü dakika bir bir oldu maç. Nefis bir orta, mükemmel bir kafa vuruşu. Erzurumlular ayakta. Leon'un pası. Raşat Muhammed. Raşat Muhammed. Raşat Muhammed. Karşı karşıya. Raşat Muhammed son anda. Çok çok önemli bir gol şansı.
İbrahim dokundu, Emrah kaleye baktı, Emrah kaleye vuruşunu yapıyor, top yandan dışarıda. Emre uzun oynadı. Demba Ba hareketlendi. Kaleci kaleyi terk etti. Ceza sahası içinde. Şimdi Leo. İşte az önceki pozisyon. Cüneyt Çakır maçı bitirdi. Medipol Başakşehir bir, Büyükşehir Belediye Erzurumspor bir, maç bitti.